Diş hekimliği dünyanın her yerinde olduğu gibi ülkemizde de saygın ve iyi kazandıran bir meslektir. İnsanlarla uzun süreli ilişkiler kurma konusunda başarılıysanız bu meslek tam size göre.
Türkiye'deki değil, bütün dünyadaki en büyük problem diş hekimi korkusu bizim açımızdan. Herkes korkarak geliyor. Stresli, hiçbirimizi sevmiyorlar. Ay diş hekimine gideceğim diye bir korku var. Bunun için sizin psikolojinizin çok sağlam olması lazım ki insanları rahatlatın, insanları korkutmayın.
Birçok insanın diş hekimiyle olan ilişkisi evliliğinden bile uzun sürmektedir.
İlk başladığım zamanlarda çok fazla çekim hastası geliyordu. Yani evet, diş çürümüş çekelim, dişte taş var çekelim. Artık insanlar anladılar ki kendi dişlerinin yerini hiçbir şey tutmuyor. Asla kendi dişleri gibi olmaz. Daha çok korumaya yöneldik. Kanal tedavileri, dolgular, işte kuronlamalar. Ama daha da koruyucu hekimlik, işte dişlerimizi iyi fırçalayalım, fissür örtücüler yaptıralım, flor yaptıralım. Bunlara daha çok yeni yeni alışıyor Türkiye.
Dişe dokunur işler yapmak ve para kazanmak istiyorsanız doğru yerdesiniz. Diş hekimleri hayatımızda büyük boşluklar doldurur. Amalgamla.
Önce güvenmelisiniz. Ben gelen bütün hastalarıma diyorum ki, benim söylediklerim size güven vermiyorsa bana gelmeyin. Güvenmesi lazım ki seninle koopere çalışabilsin.
Tüm doktorlar size biraz yüksekten bakar aslında. Sadece diş hekimleri iki ayak pompasıyla sizi kendi seviyesine çıkarır. Acil bir durum karşısında açılın ben doktorum yerine açın ben doktorum diyen birini duyuyorsanız o diş doktorudur.
Eli hafif tabir edilen hekimlere gideceksin. Biraz daha iğne yaparken acıtmayan ya da işte vız sesini sevmiyorsanız şimdi lazerlerimiz var ve o sese gerek duymadan, o ses olmadan dolgu yapabiliyoruz.
Bir üroloğu TV'de pomat tavsiye ederken göremezsiniz ama diş hekimlerinin tavsiye ettiği macunun ayrı bir tadı, kullandığı fırçanın ayrı bir sapı vardır. İnsanların sizi ağzı açık dinlemesi keyif veriyorsa sizden çok iyi bir diş hekimi olabilir.
İnsanların gülmesini sağlayabiliyorsunuz. Bu çok önemli bir şey. Güzel gülüş, ağrısının kesilmesi. Bir insan geliyor ve işte gözü şişmiş, böyle ağlamaktan suratı düşmüş, çok ağrısı var çünkü. Siz ona müdahale edip onu o sıkıntıdan kurtarabiliyorsunuz. Gülümseyememek çok büyük bir problem bence. İlk görüşte özellikle. Siz insanları güzel gülmesini sağlıyorsunuz. Bunlar benim için mesleğin en önemli kriterleri.